Karlar da eridi değil mi?
Bahar geldi bey bu.
Geldi vallahi.
Meteciğim sana bir paket yollayacağım. Ulaştırırlar mı? Kayısı falan aldım. Sen seversin ya, onları yollayacağım.
Yok canım, şimdi gönderme. Sırası değil. Ben sana söylerim, o zaman gönderirsin, tamam mı?
Komutan, eğer kurye yoksa ben getiririm sana.
Zeynep'ciğim telefonu kapatabilir misin?
Merak ediyorum. Sen ölünce karını kaç ay bırakıyorlar lojmanda?
Duyuyor musun Mete?
Zeynep'ciğim telefonu kapatabilir misin canım?
Aslında sana sıkmıştım biliyor musun komutan? Arkandaki çocuğun başına geldi. Neydi ismi onun?
Merak etme, karşılaştığımızda kulağına fısıldayacağım ismini.
Mete?
Örgüt aldığı darbeden sonra daha da saldırganlaşacaktır. Zaten aldığımız duyumlar da o yönde. Herkesin çok dikkatli olmasını istiyorum. Aldığı emirleri eksiksiz yerine getirmesini istiyorum. Her an tetikte olacaksınız. Burası ya bizim mezarımız olacak ya da onların. Bunu hiç unutmayın.
Her taşın altına bak.
Temiz. Temiz.
Buradan indi çocuklar. Bütün bölgeyi taradılar. Güneydoğu, güneybatı.
Çök.
O herifin sığınağı burnumuzun dibinde Barış. Onun için saldırmamış bugüne kadar. Rahatsız edelim onu. Canını acıtalım.
Buradaki bütün kayaların altına bakıyoruz çocuklar. Okan. Emredin komutanım. İki kişiyi şuraya yolla.
Geçiş yolunun diğer tarafına da geçtiler.
Bu bölge
Tarandı komutanım. O bölgedeki her yeri taradık.
kendine çok güveniyor. Zayıf noktası da bu. Onu öfkelendirecek bir şey yapmamız lazım Barış.
Öfkelendirelim o zaman komutanım.
Bana güzel bir yer bul.
Emredersiniz komutanım.
Pusuya çıkmamız lazım. İkimiz. Bir de haberciler.
Kolay gelsin komutanım. İlaçlarınız.
4 kişi yeter.
Bu herif burada.
Komutanım haklıymışsınız.
İstediğim yeri bulabildin mi?
Doğrudur komutanım.
Operasyon bitene kadar saldırmayacak Barış. İninden çıkartalım onu. Biz ona gidemiyorsak o bize gelsin.
Tugay'a ne diyeceğiz komutanım? Karakoldan çıkmamızı istemiyorlar.
Bir şey demeyeceğiz.
Komutanım ya bir terslik olursa?
Merak etme, olmaz.
Bırakın sadece ben gideyim.
Olmaz, ben de geleceğim.
Emredersiniz komutanım.
Orhan'ın intikamını alacağım Barış.
Herkesin günahı kendinden daha kocaman. Değil mi burada İlker?
<clears throat> Allah insanlara diyor ki siz bana diyor söz verdiniz birbirinizin kanını akıtmayacağınıza dair.
Günahsız adam var mı bu?
Öyle diyor.
Benim şiir mi okuyacaksın?
Evet.
Neden kendin yazmıyor?
Yazabilsem zaten senden istemem ki be kardeşim ya. Alo, duyuyor musun?
Şu taşlara, kayalara bakıyorum. De bakayım.
Şu taşlara, kayalara bakıyorum.
Ama hüzünlen öyle taşa bak, taşa bakarak.
Taşa bakarak.
Bak ha.
Şu taşlara, kayalara bakıyorum.
Durup duruyorlar oldukları yerler. Ne diyorum burada? Şimdi o taş orada yalnız ne zamandır duruyor. Kıpırdayabiliyor mu taş? Cık, kıpırdayamıyor. Sen kıpırdayabiliyor musun burada?
Onlar da birine kavuşacaklar mı diye düşünüyorum.
O kadar ağlak etme la. Hafif hisli hüzün yani. Ağlamayacaksın, hüzünleneceksin.
Sonra seni düşünüyorum.
Gözlerin açılıyor, parlıyor. Sonra seni düşünüyorum.
Sonra seni düşünüyorum.
O kadar da şebeklik etme. Sonra seni düşünüyorum. Öyle hafif tebessüm edeceksin.
Bitecek bu hasretlik, gurbet diye seviniyorum.
Mutlusun, kavuşacaksın galiba.
Ne oldu? Niye güldün?
Oldu değil mi?
Oldu oldu. İşte bu kadar. Bu kadar aşkım.
İyi maşallah.
Sikiyim İbo ya.
Öyle öyle ettin mi?
Ettim kardeşim, kafamı da böyle sallaya sallaya oraya böyle. Oğlum inanmıyorsan Sedat'a sor ya.
His var mıydı his?
Vardı vardı, his de vardı abicim.
Allah Allah. Oğlum kesin okuyamamışsındır sen. Ne iş yapıyor bu kız?
Okuyor. Lise, teknik lisede okuyor.
Teknik lisede mi okuyor?
Ha.
O zaman olmaz ki o.
Niye?
Materyalisttir o. Romantik değildir. Onu başka şiir yazmak lazım. Sen şimdi git, ben ona başka şiir yazacağım.
Allah Allah.
Onlar romantik olmuyor, onlar oluyor.
Komutanım bir şey sorabilir miyim size?
Sor Kadircan.
Herkes doktor diye birinden bahsediyor. Karakolu basacakmış galiba. Öyle bir şey var mı?
Kim ki o doktor?
Sürekli çevrime giren terörist var ya.
Peki bu herifin adı niye doktor?
Adam doktor mu?
Üçüncü senenin sonunda terk etmişsin tıbbı.
Dağa çıkmış işte. Sonra da kod adı doktor diye kalmış.
Niye kaçtın fakülteden? Kadavradan mı korktun?
Doktor mu hakikaten?
Ya bu herif salak mı? E gitsin bir hastanede çalışsın, it gibi para kazanır. Ne işi var böyle dağlarda?
Mete Yüzbaşı kesin saldırırlar diyor.
Öyleyse kesin saldırırlar.
Senin Azrail'in mi?
Ne oldu oğlum? Kendine gel lan.
Çek lan silahı.
Şş, iyi misin?
İyiyim abi ya, bir şey yok.
Tövbe estağfurullah.
Ya bir ses duydum sanki ya.
Bunları böyle dedem yaptı. Hani kazadan beladan korusun diye. Korurmuş da öyle.